Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir zemzem setim var. Onu temizleyeceğiz. Nasıl parlatacağız beraber aşama aşama göreceğiz. Şöyle aksesuarımın üzerini göstermek istiyorum. Şuralarda karartılar var. Arasında aslında desen gibi, desenin arasında boyanmış gibi. Hayır, bunu beraber diş fırçayla temizleyip bakacağız sonucuna. Şu şekerdenliği de paylaşmak istiyorum, ilk halini. Şu şekilde. Bunu da ben merak ediyorum, sonucu nasıl olacak. Geçelim aşamalarına. Evet arkadaşlar, bir tenceremin içine şöyle alüminyum folyoyu koydum. Hak, alüminyum folyo olmasa da şöyle bir kabın içinde, alüminyum bir kabın içinde bunları aynı şekilde kaynatabilirsiniz. Benim bu kabım küçük olduğu için tencereye yerleştireceğim. Üzerine bir limon sıkıp iki çorba kaşığı karbonat koyup sıcak su boşaltacağım. Evet arkadaşlar, elimde yarım paket kabartma karbonat var. Folyonun üzerine boşalttım bunu. iki çorba kaşığı diyor. Bir limonum var. Onu da sıkıp üzerine boşaltacağım. Limonu da karbonatın üzerine boşaltıyorum. Kabarmaya başladı şu anda. İçine şu aksesuarlarımızı dizelim. Bunlar gümüş yüzük olabilir, kolye olabilir. Herhangi ne olursa olsun bu şekilde içine boş koyalım. Şunu da sığdırabilecek miyiz bakalım. Bu da sığmayacak gibi ama. Malzemelerimizi yerleştirdik içine. Karbonat, limon ve sıcak su. Üzerine sıcak suyu bu şekilde boşaltacağım. Üzerini tam geçmesi gerekiyor. Ben bir biraz daha su alıp geleyim. Üzerine geçti şu anda suyumuz tam olarak. Ben bu şekilde suyun soğumasını bekleyeceğim. Ağzını kapatıp bu şekilde beklesin. Suyumuz soğuduktan sonra çıkarıp beraber sonuca bakacağız. Tenceremin kapağını açıyorum. Bekletmiştik, suyumuz ılımasını beklemiştik. Ilıdı suyumuz.
Şimdi bakalım beraber. Renkleri açılmaya başladı. Şuralarda bazen siyahlıklar kalmış olabilir. Onlar çünkü tırtıllı olduğu için çıkmıyor. Şu şekilde fırçayla, hatta az bir şey böyle mineralli kreme batırıp şu desenli yeri böyle biraz ovaladığımız zaman arasındaki o siyahlıklar çıkacaktır. Şöyle yumuşak bir bezin üzerine az bir şey yine mineralli kremle hafiften parlatacağız. Şöyle. Bunu böyle beklettiğimiz zaman gümüş yine kararacak, yine leke olacak. Ondan dolayı yanıma ılık bir su hazırladım. Böyle içine bırakacağım. Suyumuzun rengi bayağı kirlendi. Şu anda bunları durulayıp kurulayıp size göstereceğim. Rengi bayağı açıldı. Şöyle hafif siyahlıklar varsa yine arada minik minik kalmışlar. Şu şekilde fırçayla çıkaracağız. Şunları durulayıp kurulayıp göstereceğim sizlere. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda ben bile bu kadar tahmin etmiyordum. O kadar güzel parladılar ki gözlerimi alamıyorum. Pırıl pırıl oldu. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek verirseniz teşekkür ederiz izlediğiniz için.